Afganistan'dan Türkiye'ye uzanan bir hayat öyküsü. Yıllar önce topraklarını, köyünü, kentini bırakıp ülkemize gelen İmam Bey ve eşi yurt bilmiş artık ülkemizi. 5 çocuk dünyaya getirmişler burada. Savaşın zulmünden kaçan ailemiz huzura kavuşmuş ülkemizde. Vatan bilmişler bu toprakları. Minnettarlar. Şimdi Ankara'nın ilçesi Şereflikoçhisar'da kendi yağlarında kavrulmaya çalışıyorlar.
Kanada.
Nasılsın abi?
İyi Allah.
24 sene olmuş.
Maşallah ne güzel kızlarım var. Gözler yeşil. Kaç en büyük müsün sen?
Yok, ben Afganistan'dan geldim.
Ha?
Sen de Afganistan'dan geldin.
Evet.
Ha. Bak gözlere bak Nevin Hanım.
Beraber mi geldiniz gelirken?
Ben sonra ikinci evlilik.
İkinci evlilik mi? O öldü mü abi eşi? Nerede öldü? Burada mı öldü?
Türkiye'de, Hatay'da.
Hatay'da öldü.
Bunlar bak öncekiler de Hatay'dan.
Çocuk var mıydı?
Buraya oraya
Onlar nerede?
kızı buraya evlenip gittiler.
Ha, evlendiler.
Evlenip.
Ondan kaç çocuk vardı?
Dört kız var idi.
4. Onların hepsi de evlendi mi?
Evlendi.
Evlendi.
İkisi Afganistan'da. Ha, kızlar.
Afganistan'da mı? Ha. Görüşüyor musunuz?
Görüşemiz ara sıra varamız ha.
Ha, telefonlaşıyor musunuz?
Telefonla, telefonla görüşemiz.
Ondan sonra sen bununla evlendin.
Ha, sonra Yaman Afganistan alıp geldim.
Hatay'da mı evlendin? Afganistan'dan aldın geldin.
Kadın.
Bu en büyük mü?
Büyük ha.
Kaç yaşındasın sen?
Ben 13 yaşındayım.
13 yaşında. Maşallah ne kadar. Ondan sonra sen misin?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
12.
12.
Ondan sonra bu abla.
10. Ay nasıl güzel bir şey. Şuraya bir bak. Maşallah. Maşallah bu?
6.
6. O?
3 yaşında.
Uy yerim seni ben. Maşallah sana. 5 tane mi?
5 tane.
Ya Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Neyle geçiniyorsun abicim?
Bir geçiremiz yani mesela inek bakamız.
Ha?
Çopanlık. Çopanlık.
Çobanlık yapıyorsun.
Çopanlık.
Bakayım sana. Çok güzelsin biliyor musun? Sana diyorlar mı güzelsin diye?
Evet.
Evet. Kim diyor? Kim diyor?
Okulda diyorlar.
Okulda mı diyorlar? Oy yerim seni ben. <laughs> Hepiniz çok güzelsiniz. Maşallah subhanallah. Allah şansınız da güzel olsun inşallah.
Sağ olun.
İnşallah Allah'ım hiç sizi üzmesin.
Canım benim. Ankara'ya hiç gidiyor musunuz?
Gitmiyorlar.
Biliyor musun Ankara'yı?
Gitmiyor.
Hiç Ankara'ya gittiniz mi?
Gittik.
Ne zaman?
Kardeşimin kontrol olduğunda gitmiştik.
Hasta olduğu zaman mı?
Hastane.
Hiç gezmeye gitmedin mi Ankara'ya? Hiç gitmedin.
Ben sizi bir Ankara'ya götüreyim, oldu mu gezmeye? Tamam.
İster misin? Gezdirmek için.
Sizi ben bir gün misafir edeyim, oldu mu? Bu taraftan gelen olursa bir gün misafirim olsunlar. Bir cumartesi pazarın bir öğlen yemeği yiyelim beraber. Oldu mu?
İnşallah.
Böyle olursa ailecek.
Başkan gönderir bunları.
Ha, böyle ailecek gelsinler, oldu mu?
Luna Park'ı falan da
Ondan sonra gezdirirler.
Böyle bir
gezdiririz biraz.
Çok güzel olur.
arabayla Ankara'yı bir gezdirsinler bunları.
Bir gelsinler.
Ankara turu yaparız beraber.
Evet, çok güzel olur. Tamam mı? Anlaştık mı? Benim adım Nevin. Senin adın ne?
Zara bir de Zehra.
Zehra.
Normalde Zara ama.
Zara.
Zara.
Hı hı.
Zehra diyorlar, öyle mi?
Hı hı.
Benim babaannemin adı da Zehra. Zehralar çok hem iyi olur hem de çok güzel olur ona göre. Hiç değiştirme Zehra adını, oldu mu? Peygamber Efendimizin kızının ismi de Zehra, değil mi?
Çok güzel.
Ya ne güzel. Senin adın?
Güzel.
Celal.
Ne?
Celal.
Celal. Kardeşinin?
Bilal.
Güzel.
Oo, senin?
<laughs>
Meryem.
Oo, hep.
Senin?
Kadriye.
Ay, kayınvalidemin ismi.
Benim de anneannemin ismi.
Getir uzat elini.
<laughs>
<laughs> Allah rahmet eylesin. Hepiniz maşallah. Abi çok güzel isimler koymuşsun. Senin ismin ne abi?
Benim adım başka bir şey.
He?
Eski eski.
Ne?
Eski mi?
Ha.
Ne söylemeyin.
Ne?
İmam Han.
İmam Çorak.
İmam?
Çorak.
İmam Han.
Çorak.
Çorak. İmamlık var mıydı sizde abi?
Yok da öyle ismimiz babamız öyle.
Babalar.
Öyle mi? Ha.
Eskiden öyle iken. Sonra ismi
Öyle öyle. Sizin sülale öyleydi herhalde, değil mi? Baba, ata kimse var mı memlekette şimdi?
Evet. Kardeşim balaları var, çocukları.
Ha. Başka hiç yok. Görüşüyor musunuz onlarla?
Görüşemiz.
Telefonla hiç yüz yüze herhalde
Telefonla.
Ha?
görüşemiyorum.
Telefonla görüşemiz.
Ama tabii yüz yüze görüşme şeyi yok, değil mi? Ne zaman oldu görüşmeyeli?
7-8 sene oldu vardı.
8 sene falan oldu.
Hiç yok.
Hiç gitmeyi düşünmüyorsunuz tabii, değil mi?
Yok böyle çok güzel bir orası.
Nasıl gideceksiniz? Ha?
Türkiye cennet.
Cennet değil mi? Ya.
Her yerden böyle güzel. Yaşıllık.
Ya.
Hangi bölgesindeydin? Afganistan'ın neresinden geldin?
Ben Bağlandı'ydı.
Kabil'de.
Kabil'den sonra 7 saatten sonra bize memlekette.
7 saat.
Kabil'den sonra 7 saat.
Biz daha önce yine bir Afgan'ı aileyi ziyaret etmiştik. Babasını 15-20 senedir görmüyordu.
Gördüm.
Ya.
Ve telefonla da konuşmamıştı.
Öyle ha.
Hiç telefonla konuşmamıştık.
Evet.
Yine bunlar telefonda görüşüyor.
Evet, sizinle görüşüyorsunuz.
Senin var mı akrabaların?
Benim anne babam var Afganistan'da.
Var, konuşuyor musun onlarla?
Telefonumdan konuşuyorum.
Ha iyi, çok güzel o zaman. Sen ne zamandır görmedin?
Ben o kızım bire gittiydi, o zaman gitti.
Ha, bire sen 13 sene falan oldu. Ya çok.
Sizin de varmış bayağı.
Evet.
O da var.
Bizim buradayken bir gönderdik bunları. Nevin Hanım gittiler
Bravo.
Evet.
geldiler bir iki ay.
Bu köye geldik, bir gittik. Bir gezip geldik.
Ha, çok iyi olmuş. Akrabaları görüp geldiniz değil mi?
Evet.
Bizim kaymakam var amcaoğlu da onlar orada çalışıyorlardı.
Hmm.
O zaman o da yardımcı olmuş, bir gönderdiler
O da yardımcı oldu.
Ne güzel olmuş ama.
Allah razı olsun.
gittiler yanına.
Ne güzel bir şey olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş.
Duyarlı kaymakam olunca güzel şeyler de oluyor yani.
Ya. İşte buradan teşekkür ediyoruz Kaymakam Bey.
Hakikaten yani şunların duasını almak az bir iş mi yani?
Ya şu dua.
Değil mi?
Ya tabii biz de yollarız size eğer isterseniz memlekete.
Anlamadım.
İnşallah ileride olur.
Memlekete gitmek istersen ben yollarım sizi.
İnşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam mı?
Allah razı olsun. Tamam.
Yollarım sizi, oldu mu?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eğer öyle bir şey olursa aklınızda olsun. Ben yollarım sizi. İnsan akrabasını, eşini, dostunu görmek ister
Evet. Yaşadığı yer, yani
Anne
yani, değil mi?
doğduğu yer.
babası ya. Anne babası orada ya.
Ya.
Anne baba ya.
Vallahi isimleriniz çok güzel, biliyor musun Bilal? Bu yerim seni Bilal.
Bilal bak bir abla.
Bilal geleceksin tamam mı Ankara'ya? Tamam mı?
Ben de bak oğlum.
Ha? Ankara'ya geleceksin tamam mı? Tamam?
Tamam.
Tamam. Anlaştık senden. Seni başkan abi yollayacak bize.
Allah izin verirse.
İnşallah.
Sosyal Hizmetler Eğitim ve Yardım Vakfı verdiği sözü tuttu ve Dudu Hanım ve çocukları Ankara'da şu anda. Birazdan bir Ankara turuna başlayacağız. Onlar daha önce hiç Ankara'ya gelmemişlerdi. Özel sebeplerden dolayı geldiler ve gezme imkanları hiçbir zaman olmamıştı. Nevin Hanım da ailemizi ziyaret ettiğinde onlara söz vermişti. Ankara turuna çıkaracağız sizi demişti. Ve bugün o gün ve çok güzel, çok özel bir güne denk geldi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutlayacağız bu arada. İsterseniz aracımıza binelim, bir an önce gezimize başlayalım.
Hiç gelmedim.
Hiç gelmedin değil mi? Hiç gelmedin Ankara'ya.
Ben tek bir kere geldim, o başka gelmedim.
Ha, bir tek bir kere geldin.
Tek bir kere gelmiş, başka yok.
Ankara'yı hiç görmedin değil mi? Evet, sen görmüş müydün Ankara'yı?
Ben şunu sağlık neyse için geldim.
Bir kere doktora geldin öyle mi? Başka gelmedin.
Öyle.
Çok mutluyum. Bir de çok heyecanlıyım.
Ha?
Heyecan.
Heyecanlısın. Bunlar çok şeyler, mütevazi, sessiz, sakin. Sizin banyonuzu yaptırmadık değil mi biz? Ben size banyo sözü vermiştim.
Hı hı.
Şimdi inşallah banyoyu yaptıracağım. Sizin banyonuzu yap. Banyo yoktu ya.
Evet, banyoları yok.
O banyoyu çünkü camdan bakan banyo yapanı görüyordu biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Onun için oraya bir banyoyu şofben alacaktık değil mi?
Evet.
Yalnız o bağlantısı elektrik tesisatı kaldırıp kaldırmayacağına bakalım. Ona göre hemen banyoyu oraya kuralım.
Bugün de burada bizim yemek vardı ayrıca.
Evet.
Sığınma evinde kalan bayanlarımız ve onların çocukları.
Çocukları.
Gördüğünüz gibi çocuklar annelerden çok. Bu çocuklar da maalesef çocuk bayramını tam yaşayamıyorlar.
Hı hı.
Anne babanın olumsuzlukları yüzünden her şeye şahit oluyorlar.
Evet.
Evvelki akşam gittiğimiz evde de biliyorsunuz çekim yapamadık. Ama annenin söyledikleri, eşi hapiste olmasına rağmen hala çocuğumu ve beni öldürecek endişesi var.
Yapamadık doğru. Hı hı.
Ve kadın uyumuyor.
Evet. Bilmek istemiyorum diyordu. Ne zaman çıkacağını.
Evet, ne zamanı öğrenelim dedik.
Evet.
Öğrendik hapishaneden. Nevin Hanım 24 yıl yatacak değil mi bay?
24 yıl.
24 yıl yatacak ama buna rağmen her gün çıkacak, bizi öldürecek endişesi var ve çocuklar ve anne doğru düz uyku uyuyamıyorlar.
Hı hı. Yine endişeli. Evet.
Yani çok zor bir şey. Allah kimseyi o duruma düşürmesin ve böyle olan bütün annelere Rabbim yardım etsin.
Çok zor. Allah göstermesin. Amin.
Çocuklara da sabır versin.
Allah yardım etsin.
Çünkü geleceğimizi emanet edeceğimiz bu çocuklara hayata bakışları çok değişik.
Evet. Pırıl pırıl hepsi çok tatlı. Evet.
Biliyorsun o gece anlatırken anne nasıl endişeyle bize bakıyordu.
Evet.
Tereddütle bakıyordu. Nasıl yavrum, nasıl güzel bir çocuktu.
Çok güzeller.
Ama babasının hapishaneden adam tutup öldüreceğini annesi söyleyince nasıl endişeyle baktı.
Evet.
Yani o küçücük yüreklerinde kocaman bir yük vardı.
Yaşına rağmen. Hı hı.
Onun için bu yemek verdiğimiz bu bayanlara gerçekten moral oldu.
Moral olmuş. Çok güzel bir organizasyon.
Şimdi uçurtma şenliği yapacaklar.
Ah ne güzel. <laughs>
Ama çocuklar çok önemli biliyorsunuz.
Evet.
O çocuklar bizim geleceğimiz. Onları bu hadiseleri unutturmamız lazım. Devletten Allah razı olsun. Gönüllü kuruluşlardan Allah razı olsun.
Evet. Amin.
Onlara moral veriyorlar. Eskiden böyle değildi. Kadınların gideceği yer yoktu. Biliyorsun dün evvelki akşam da öyle dedi kadın.
Hiçbir yer yoktu. Evet.
Bırak çocuklarını, sen sadece sen gel diyor.
Evet.
Anne baba öyle istiyor.
Hep duyduğumuz şeyler.
Senin diyor çocukların, kocanın çocuklarını istemiyoruz diyor. Anne de onları bırakamayacağına göre hayatla mücadele ederken de sürünüyor, yerde sürünüyor.
Öyle yaşamak zorundalar.
Birisinin elinden tutmasını istiyor. Onun için biz hanımların, vakıf ve derneklerin etrafta olan böyle hanımlara, böyle yavrulara mutlaka destek olmaları lazım.
Destek olmak lazım.
Biraz araştırsınlar. Bu apartmanda kimler oturuyor?
Değil mi?
Kimler var? Azıcık onların ellerinden tutsunlar. O çaresiz insanlara destek olsunlar. Biliyorsun o gece gittiğimiz bir evde de adam çekip gitmişti. Kadın dilenir duruma gelmişti.
Evet.
Çocuklarını bırakacak. Onun da ailesi istemedi çocukları. O da aç kalmış günlerce ve soğuk.
Hep parçalanmış olan çocuklar oluyor.
Ve soğukta ve aç kalmış. Ne dedi?
Komşusu, ben bunun çocuklarına baktım, bunu temizlik işine yolladım ama gece yarısına da bunu çalıştırıyorlar. Bunun zamanını iyi kullandırmıyorlar. Ben de saat 10'a kadar çocuk bakamıyorum, usanıyorum. Onun için vazgeçtim dedi. Yani komşu yardım etmek istiyor ama o kadına da destek olan kadın da onu 10'a kadar çalıştırıyor.
Yine o da bir yere kadar.
Gece 10'a kadar. O da bir şey. Yani kadın kadını kollamıyor.
Evet, o da ayrı bir hikaye.
Burada o da çok üzücü bir olaydı.
Kesinlikle.
Çünkü onları biliyorsunuz çekemedik, yayınlayamadık ama gerçekten bu kadınlara biz destek olmamız lazım, sahip olmamız lazım.
Evet. Sahip çıkmalı. Evet ki çok şükür yani.
Evet. Şimdi çok duyarsız olmayalım, lütfen duyarsız olmayalım.
Bazen hani evet bir güler yüz bile yetiyor Nevin Hanım, biliyorsunuz bir umut oluyor o da.
Evet. Evet, çünkü
En azından beni düşünen birisi var diye.
evet. Biliyorsunuz bir eve gitmiştik. Apartmanın üst katından alt katına taşındım Nevin Hanım diyor. Farelerle mücadele ediyorum. Ama apartmanın üst katında eşim varken, eşim beni terk etmeden önce komşularım vardı. Ama eşim terk ettikten sonra aşağı bodrum katına taşındım. Rutubetin içinde nefes alamıyorum. Soğukta oturuyorum ama hiç kimse kapımı çalmadı.
Kapıyı çalmıyor.
Sen onun hali vakti yerindeyken kapısını çalan ey komşu, neden o düştükten sonra onun kapısını çalmadın?
Çok yazık. Yanında. Asıl o zaman yanında olması gerekiyor.
Allah bize, evet, Allah bize hesap soracak bunu.
Evet.
Diyecek ki komşunu niye kollamadın? Onun yakıtından niye ilgilenmedin? Onun çocuğuna niye bakmadın diyecek. Onun için ben herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Biz de inşallah duyarlıysak daha çok duyarlı olmaya kendimizi, evet, artsın çünkü çok çalışmamız lazım.
Bizim de artsın daha fazla.
Kardeşimiz 34 yaşında, eşi de 78 yaşında, 76 yaşında, 6 yaşında ama hayat mücadelesi veriyorlar.
Gezeceğiz hep beraber. O, evet 34 yaşında. 76. Evet.
Çok güzel bir aile bunlar. Pırlanta gibi bir aile.
Ve çocuklar çok gerçekten terbiyeli.
Çok, çok hakikaten tebrik ediyoruz.
Müthiş yetiştirmişsiniz. Tebrik ediyoruz sizi.
Çok güzel bir çocuk yetiştirmişsiniz. Allah sizin gibi anne ve babaları sayısını çoğalsın.
Amin.
Mutlu aileler çoğalsın. Bu çocuklar mutlu olsunlar. Fakirlik olabilir. İmkansızlıklar olabilir ama mutluluğu yakalamak elimizde diye düşünüyorum.
Evet. Huzuru yaratmak.
Çünkü çok parası olup da çok mutsuz aileler var.
Değil mi?
Ama böyle sizin gibi o sıkıntılı olup da çok mutlu olan aileler var. Onun için sizi kutluyoruz.
Bir kere evde herkes gülüyor yani.
Teşekkür ederim.
Biz o gece gittiğimizde de aynı şekilde bir huzur hissediliyor eve girdiğinde.
Herkes birbirine saygılı. Ya.
Herkes güler yüzlü, anne güler yüzlü, baba güler yüzlü. Çocuklar da güler yüzlü oluyor, mutlu oluyorlar.
Mutlu, güler yüzlü. Ne güzel işte.
Hiç görmedik dışı.
Yani ben buradan bir de şunu, bu bayram günü şu mesajı vermek istiyorum. Gerçekten sevgili yavrular, bakın su sıkıntısı kapılarda. Yağmur yağmadı. Onun için annelerinizi, babalarınızı, büyüklerinizi bir ikaz edin. Suyu tasarruflu kullanalım.
Tasarruf. <laughs>
Çünkü sizler daha bilinçlisiniz.
Evet.
Anneleri eğer ikaz ederseniz onlar sizin sözlerinizi daha çok dinlerler.
Dişlerinizi fırçalarken, ellerinizi, ayaklarınızı yıkarken musluğu sürekli açık bırakmayın.
Herkesi tasarrufa davet ediyoruz.
Klozetlere sürekli basmayın. Ve tasarruflu su kullanın. Annenizi, babanızı, büyüklerinizi ikaz edeceksiniz, öyle değil mi?
Bilinçlendir.
Çünkü su bizim her şeyimiz. O olmadı mı hayat durur. Onun için sizlere güveniyoruz. Bu suyla ilgili kampanyayı sizler başlatıp sizler devam ettireceksiniz. Öyle değil mi? Hadi size iyi seyahatler şimdi.
Biz gezmeye başlayalım o zaman.
Hadi bakalım, gezin bakalım.
Görüşürüz. Güzel bir öğle yemeği yedik. Nevin teyzeleri hepimize yemek ısmarladı. Şimdi tatlıları yiyeceğiz. Tatlılardan sonra Ankara gezimiz başlayacak. Gezimize başlıyoruz tabii ki ilk olarak Anıtkabir'den başlıyoruz. Atamızın huzurundayız şimdi. Daha önce ziyaret etmemişler. İlk kez ziyaret edecekler. Dudu Hanım, ilk kez geliyorsunuz Anıtkabir'e. Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Daha önce Anıtkabir'i görmemiştiniz.
Yok, daha ilk görüyorum, daha hiç görmediğim için.
Evet, güzeller güzeli Meryem de Anıtkabir'i daha önce ziyaret etmemiş. Birazdan içeri girip gezeceğiz. Sen ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. Daha önce gelmemiştim. Çok iyi olacak.
Hı hı. Peki neler hissettin buraya geldiğinde?
Heyecanlıydım sadece.
Çok özel bir yer burası. Atamızın huzurundayız ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz bir taraftan. Peki tüm dünya çocukları için, çocuklar için ne söylemek istersin Meryem?
23 Nisanları kutlu olsun.
Ankara'ya yüksek bir yerden bakıyoruz. Çok keyifli.
Evet.
Bu kadar yüksekten bakmış mıydın?
Hayır.
Korkuyor musun biraz?
Biraz korkuyorum ama çok eğlenceli.
Ben de biraz korkuyorum ama eğlenceli, evet.
Çok mutluyum, çok eğlenceli.
Dudu Hanım çok eğleniyorlar.
Evet, çok mutlular.
Siz de çok mutlusunuz onları mutlu görünce.
Evet. Evet. Biz annesi olarak daha hiç bilmediği için çok mutluyuz.
Ay canım benim ya. İnşallah bugün buradayız. Ne kadar istedikleri alet varsa hepsine binecekler. Gönüllerince eğlenecekler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok çok.
Bilal'le koşturuyoruz Gençlik Parkı'nda. Bütün aletlere bineceğiz bugün, değil mi?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.
Çok eğlenceli ya. Ben de çok eğleniyorum sizle. Ankara'nın en kıymetli manevi değerlerinden biri Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesinin önündeyiz şu anda. Tabii ki burayı ziyaret etmeden tekrar ailemizi Şerefli Koçhisar'a göndermek olmazdı. Son durağımız Hacı Bayram. Eğlendik, gönlümüzce bir gün geçirdik hep beraber çocuklarla birlikte. Biz de çocuk olduk onlarla. Anne de dahil olmak üzere, değil mi? Çok keyifli bir gündü. En son Hacı Bayram'ı gelip görmek istedik. Tabii Dudu Hanım Hacı Bayram'ı 5 yıl önce gelip ziyaret etmiş. Aradaki farkı herhalde siz daha iyi ayırt edersiniz. Çok fazla değişiklik oldu Hacı Bayram'da.
Evet.
Her şey yenilendi. Her şey eski halinden çok çok daha güzel, çok daha kıymetli bir yer oldu.
Evet. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun bunu yapanlara, yardım edenlere. Sizden Allah çok razı olsun.
Amin cümlemizden. Nasıl beğendiniz peki? Siz şimdi daha iyi ayırt edersiniz.
Çok güzel olmuş.
Hani eski halini görmüşsünüz. Bir de şimdi yıllar sonra tekrar geldiniz, yeni halini gördünüz.
Evet, çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Evet, içeriği de birazdan zaten gezeceğiz. İbadetimizi de duamızı da edeceğiz. Son durak Hacı Bayram dedik Nevin Hanım. Size de ne güzel karşılaştık tekrar.
Evet.
Orada söylemiştik yemekte. Güzel dileklerle çıkınca
Biz de biz Perşembe akşamları böyle, Cuma akşamları pardon. Arkadaşlarla beraber bir Hacı Bayram'da buluşuyoruz, dua ediyoruz.
Allah kabul etsin, ne güzel.
Onun için demiştim ben de Hacı Bayram'a geçeceğim diye.
<laughs> Evet.
Çünkü insanın böyle hakikaten bazen manevi buluşmalar çok güzel oluyor.
Evet.
Hacı Bayram Veli'nin de bu çevresi çok güzel olduğu için artık her evde bir dua var, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar da çok böyle heves ediyorlardı.
Evet.
Hep Çankaya'dan, Keçiören'den, Yeni Mahalle'den hep arkadaşlar geliyorlar.
Her yerden.
Burada oturuyoruz, sohbet ediyoruz, Kur'anlarımızı okuyoruz, namazlarımızı kılıp yemeklerimizi yiyip evlerimize gidiyoruz.
Biz de duaya katıldık. Bize de nasip oldu.
Çok güzel. Evet, çok güzel oluyor.
Allah razı olsun. Çok güzel dua ettiniz.
Ve yani sadece biz değil, bütün evlerde böyle güzel şeyler yaşanıyor.
Evet.
Dualarla beraber.
Birleşmeler oluyor.
Evet, Hacı Bayram'ın çevresinde gerçekten eskiden biz buraya gelirken korka korka geliyorduk.
Böyle artarak devam ediyor. Evet.
Ama şimdi hakikaten Türkiye'nin her yerinden Geliyorlar ve sabaha kadar camide kalıp dua edip sabahleyin kalkıp gidiyorlar.
Bir bayanın o saatte burada gezmesi zaten büyük büyük güzellik yani.
Kendi başlarına geliyorlar. Çok güzel.
Çok güzel bir imkan.
Mesela biz sabah namazlarına da geliyoruz biz buraya.
Evet, evet.
Sabah çıktığımızda bir bakıyorum ki Konya'dan gelmiş, Bursa'dan gelmiş, Malatya'dan gelmiş. Niçin? Biz diyor bu sabah namazını kılmaya geldik diyorlar.
Oh ne güzel, Allah kabul etsin.
Ve ondan sonra da ayrılıyoruz diyorlar. Burası aynı Eyüp Sultan gibi oldu.
Evet.
Onun için çok mutluyum. Ankara'ya adına çok mutluyum.
Evet. Herkes, emeği geçen herkese, size çok teşekkür ediyoruz yani.
Vallahi çok, vallahi ben de çok teşekkür, hep dua ediyoruz.
Biz de çok seviyoruz burayı.
Çünkü insanın hakikaten duaya çok ihtiyacı var. Dua almaya, dua etmeye.
Evet. 5 yıl önce gelmiş Hacı Bayram'a.
Öyle mi?
Evet.
O daha iyi anlar. Eski hali, yeni hali.
Evet, çok güzel olmuş.
Nasıl değerlendirdiniz?
Çok güzel olmuş ki.
Öyle mi?
Çok beğendi.
Allah razı olsun. Çok beğendim. Ben 5 sene önce geldiydim. Öyle değildi.
Ha.
Gelemedik. Şimdi geldik. Allah razı olsun. Sizin sayenizde Allah razı olsun geldik. Şimdi çok güzel iş yani. Çok güzel olmuş, değişmiş. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah daha güzel olacak.
Evet, bir de bir anne olarak bugün çok mutluydu.
İnşallah.
Çünkü
Ya.
Evet.
çocuklar çok mutluydu. O yüzden Dudu Hanım'ın da yüzünden gülücük eksik olmadı.
İnşallah Allah hep mutluluğunuz daim olsun inşallah.
Amin. Amin.
Amin amin.
Amin.
Allah razı olsun.
Beğendiniz mi Anıtkabir'i?
Evet.
Aa, iyi, hadi bakalım.
Evet.
Başka ne? Başka? Bir de Gençlik Parkı'na gittiniz.
Gençlik Parkı'ndaydık.
Oo, iyi, hadi bakalım.
Orada zaten küçükler kendinden geçti. <laughs> Hepimiz çok eğlendik.
<laughs>
Biz de bindik onların sayesinde.
İyi uyurlar yolda giderken.
Ben de eğlendim.
Ben eğlendim.
Eğlendin mi? Artık yolda giderken uyursun. Şerefli Koçhisar'a kadar uyursun, değil mi?
Evet. Evet.
Çok eğlendim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ay canım benim ya. Çok keyifliydi değil mi bugün?
Evet.
Nevin teyzeye çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkan verdiği için bize.
Evet.
Arada sizi kaçıralım, oldu mu köyden?
Evet. Evet.
Köyden kaçıralım sizi, oldu mu?
Vallahi bizim için de çok iyi oluyor.
Bu yaşa kadar geldiğinde daha hiç bilmedi, hiç gelmedi.
Ha.
Hiç böyle eğlenmemiştik.
Öyle mi?
Hiç görmedik. Bugün sizin sayenizde gördük. Allah razı olsun.
Ha yok inşallah.
Dudu Hanım dönme dolaptaydı Nevin Hanım.
Öyle mi?
Ankara'yı yükseklerden gördü. <laughs>
Evet, gördük.
Evet, her taraftan gördü yani, her açıdan.
Çok güzelmiş ya. Yüksekten daha çok güzel görünüyormuş.
Öyle mi?
Evet.
Tabii. Tam da bahar, yeni ağaçlar
Çok
Evet.
açıyor.
güzeldi, evet.
Çok güzel. Bir de yağmur bekledi sizi, değil mi? Islanmadınız. Şimdi yağdı, iyi oldu. İnşallah bu bayram dolayısıyla çocukları mutlu etsek de ne mutlu bize, değil mi? Esra ablanıza da teşekkür edin. O da bak ne güzel gezdirdi.
Ben çok teşekkür ederim. Ben onların sayesinde çok eğlendim. Ne zamandır ben de gitmiyordum Gençlik Parkı'na.
Ha.
Ondan sonra gezmediğimiz yerler vardı. Onların sayesinde çok keyifli vakit geçirdik. Kameraman arkadaşlar hep beraber.
<laughs> İyi bu.
<laughs> İyi oldu bizim için.
Tam güzel bir çocuk bayramı oldu, değil mi?
Evet, gerçekten öyle oldu. Tekrar kutlu olsun 23 Nisanları.
Hoş oldu. Hepimiz amin amin.
Hepsinin.
Her günleri bayram olsun.
Evet.
Bu yavruların her günü bayram.
İnşallah, inşallah.
Bir gün değil, her günleri bayram olsun.
İnşallah.
Rabbim onları korusun, kollasın inşallah.
Amin.
Bütün evlatları korusun,
Cümlemizde.
Amin.
kollasın.
Cümlemizinkine.
Çünkü evlat bir çok zor büyüyor.
Evet. Çok kıymetli.
Değil mi?
Evet.
Her şeyden kıymetli değil mi evlat?
Evet.
Ya vallahi.
Çok çok.
Çünkü emek veriyorsun, değil mi?
Tabii ki.
Hiç karşılık beklemeden bakılan tek şey.
Tek şey. Onun için Rabbim düşmanımızı dahi evladıyla imtihan etmesin.
Amin. Amin.
Değil mi?
Amin, amin.
En
Evet.
Bir tanesi yoktu.
büyük imtihan evlat imtihanı.
Bütün gün onun derdiyle Dudu Hanım.
Ya.
Keşke o da olsaydı, keşke o da olsaydı. Oradan anlaşılıyor zaten yani.
Ya.
Hepsinin ayrı yeri var.
İçine sinmedi işte. Annelik bu öyle işte.
Evet, kesinlikle.
Böyle bir şey. Çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Siz duanızı böldük. Devam edin isterseniz.
Yok yok, çok teşekkür ediyoruz.
Biz de uğurlayalım artık
Teşekkür ederiz.
Köye selam söyleyin.
misafirlerimizi.
Eşinize çok selam söyleyin.
Aleyküm selam. Sizden çok selam söyle.
Allah'a emanet olun.
Eşimizden selamı var idi sizde işinizge.
İnşallah o geçerken oradan tekrar uğrayacağım bir köye. Oldu mu?
Tamam.
Oldu. Rabbime emanet olun. Hadi bakalım.
Sizden.
Sağlıcakla kalın.
Allah bin kere razı olsun.
Hepimiz sizden de razı olsun.
Bu zamana kadar Ankara'ya hiç gezmek için gelmemiştim. Bugün bizim için çok büyük bir avantajdı. Gezdik, çok eğlendik. Gençlik Parkı'na gittik. İlk defa gitmiştik. Çok eğlendik. Hep beraber bindik. Nevin ablamıza çok teşekkür ediyoruz. Esra ablaya çok teşekkür ediyoruz. Bizi buraya getirmeye vesile oldu. Melih Gökçek abimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah biz böyle gezdik. İnşallah başka gezemeyenler de bizim gibi gezebilirler. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bugüne kadar hiç Ankara'yı gezmemiştim. Çok güzel oldu. Bugün çok güzel geçti. İnşallah başkaları da gezebilir. Luna Park'a gittik, Anıtkabir'e gittik. Atatürk'ü gördük. Çok güzeldi. 23 Nisan'da bu arada çok güzel kutladık.